hazır bakın edepli bir şekilde doğru düzgün taktık. Hayır yani mutfiyen yengenin so borusunun benim odaya kadar uzanan <laughs> borusu bir desteğine bakın. Niye öyle desteklemiş? Bilmiyorum yenge. Kız bu boru ne? Biz taktık da o boru ne? O boru taktık ya Sobayı işte. Tamam da tahtayı niye koydun? Tahta tahta desneyin. <laughs> Öyle mi kalacak? Aha. Bak hayatımızdaki insanlar var ya şu kadar doğduğun kadar sobaya destek olduğu kadar bize de destek olsalardı bir yere gelirdik. Işte. Bugün yakacak mı? Yok bilmiyorum. Valla üşürsem yakacağım. Valla. E ne bileyim valla işte alana kazak mazak siker miker. Var benim bak hele biz almadık bu film ya bu sene. Ben alamadım. Ne bu yaptım? bu sene biz de almadık. Bu geçen seneden kalanları yapacağız bitince Vallahi de battaniye. Bittiğinde biteriz biter. <laughs> evet. Son derece basit. Odun bittiğinde biz de biteceğmişiz. <laughs>